Deprem felaketinin ardından hayatın normale dönmesi için büyük çaba sarf eden Adıyaman, bu kez İtalyan ressamların eserlerine ev sahipliği yapıyor. Türkiye'nin en büyük moda şovlarına imza atan Dossa Dossi Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hikmet Eraslan, kişisel koleksiyonundaki İtalyan ressamların eserlerini Adıyaman'a taşıdı. Adıyaman İl Halk Kütüphanesi'nde gerçekleştirilen İtalyan Ressamlar Adıyaman'da sergisinin açılışı için tören düzenlendi. Adıyaman Valisi Doktor Osman Varol ve Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere'nin katılımıyla gerçekleştirilen açılışta çok sayıda davetli hazır bulundu. Sergiyi gezen Adıyamanlılar, İtalyan ressamların eserlerini hayranlıkla izlerken yorumlarda bulundular.
Meyvedir. Hepsi meyve.
Şekere, mide eşkimesine iyi gelen bir meyve.
Adıyamanlı amcaların bazı ilginç yorumları ziyaretçileri de gülümsetti.
Yemeklere kullanır, insanlara yarar.
Açılış töreninde kurdele kesimi öncesinde konuşma yapan Adıyaman Valisi Doktor Osman Varol, devlet olarak ilin kalkınması, daha iyi bir noktaya gelmesi için çalışmaların aralıksız devam ettiğini söyledi.
Biz bir taraftan insanlarımızın kayıplarının onlar üzerinde yarattığı manevi etkiyi azaltmaya çalışırken diğer taraftan onların kaybettiği konutlarını, yaşam alanlarını tekrar inşa etmeye çalışıyoruz. Ama bir taraftan da toplumun psikolojisini gerçekten deprem öncesi o mutlu güzel günlere döndürmek gerekiyor. Bizim en önemli paydaşlarımız, arkadaşlarımız da sivil toplum kuruluşlarımız ve gönüllülerimiz. Depremin ilk günlerinde, deprem sonrasının ilk günlerinde olduğu gibi bugün de işte bugün burada olmamıza vesile olan Eraslan ailesi, kıymetli Hikmet Eraslan ilimize güzel bir katkıda bulundu.
Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere de yaptığı konuşmada valilik ve belediyenin destekleriyle açılışını gerçekleştirdikleri serginin il turizmine ve tanıtımına faydalı olacağına inandığını kaydetti.
3 gündür buradalar. Büyük bir ekiple buradalar ve bütün ekibiyle hem Nemrut'ta hem Cendere'de hem de Adıyaman'ımızın tarihi yerlerinde çok önemli çekimler yaptılar, çok önemli işler yaptılar, sanatı icra ettiler. Tabii bunun ayrıntılarına çok girmeyeceğim. Önümüzdeki günlerde bu eser ortaya çıkınca bütün Adıyamanlılar ve tüm Adıyaman dostları, hatta bütün Türkiye, bütün dünya Adıyaman'ı bir başka pencereden, Adıyaman'ın güzelliklerini bir başka yorumla, bir başka sesle görecekler, duyacaklar. Bu yaptıkları çalışma gerçekten Adıyaman'ımız için, şehrimiz için çok kıymetli. Maddi olarak değeri biçilemeyecek kadar önemli ve kıymetli. Sağ olsunlar. Hem o işler için hem de bugün burada gerçekten belki de hiçbir Adıyamanlı'nın, hiçbirimizin bireysel olarak ulaşamayacağımız İtalyan ressamlarının 300 yıl, 500 yıl, binlerce tarihi geçmişi olan kıymetli eserlerini bugün burada Ve hiçbir bedel almaksızın tamamen gönüllü ve bütün masraflarını da kendileri karşılamak suretiyle getirdiler burada.
Hikmet Eraslan, depremin yaralarını hızla sarmaya çalışan Adıyaman'a bu kez sanatla destek vermek istediklerini belirtti.
Bizim sosyal sorumluluk projemiz kapsamında gerek müzikten gerekse sanattan gelip insanlara dokunmamızı istediler. Biz de seve seve koşa koşa buraya geldik. Birkaç gündür burada ekibimizle birlikte İtalyan Ressamlar Adıyaman'da adlı sergimizi açtık. Ama bir yandan da müzikten de burayı tanıtalım istedik. Doğa güzellikleri çok fazla, tarihi güzellikleri çok fazla Adıyaman'ın ve onlarla birlikte, müziğimizle birlikte çok harmanlayaraktan güzel bir eser çıkaracağız yakında. Burada dengbejlerden oluşan özel müzikler sergileyeceğiz toplumumuza ve umut ediyorum ki Adıyaman tekrar o eski enerjisine, tekrar o motivasyonunu kazanmış olacak.
Adıyaman Valiliği ve Belediye Başkanlığı'nın desteğiyle gerçekleştirilen sergi 30 Ekim'e kadar açık olacak ve ücretsiz olarak ziyaret edilebilecek.